Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım.
Şehirden çıkmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlıktan sonra vadiyi sarmıştı.
Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu iştigrakı tek bir nefa olsun etmiyor ihlal.
Muhittin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar, neler andım.
Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yat. Zalamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat.
O müstağrak, o durgun vecdi nagah öyle coşturdu ki, vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu.
Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevcamej demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti. Güya suri mahşerdi.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin?
O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin? Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin?
Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin, hanımanın şen, için şen, kainatın şen.
Hazansız bir zemin isterse şayet ruhu serbazın. Ufuklar, buğd-i mutlaklar, bütün mahkumu pervazın.
Değil bir kayde sığmazsın. Kanatlandın mı ebada, hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada.
Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hür şandır?
Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asıllar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım.
Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanumansız serseriyim öz diyarımda.
Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Seraba garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı.
Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu.
Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalarda silinsin yadı Mevla'nın.
Ne hicrandır ki en şefkatli bir mazi serap olsun. O kudretler, o satvetler harap olsun, türab olsun.
Çökük bir kubbe kalsın. Mabedinden Yıldırım Han'ın, şehanetlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın.
Ne haybettir ki vahdetgâhı dinin devrilip taş taş sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş.
Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın.
Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.